F1 filmi vizyona girdi. Filmin içerisinde gerçek Formula 1'den birçok alıntı ve esinlenme var. Gelin bunlara sahneler üzerinden birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve eğer videonun sonunda videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlayalım. İlk olarak Sonny Hayes karakteriyle başlamak gerekiyor. Çünkü Sonny Hayes Fernando Alonso'nun kopyası. Sonny Hayes tıpkı Fernando Alonso gibi geç yaşında Formula 1'e geri dönüyor ki Fernando Alonso da 2018 sezonunda emekli olmuş. Daha sonrasında 2021 sezonunda Formula 1'e geri dönmüştü ve geri döndüğünde 40 yaşındaydı. Halen daha Formula 1'de yarışmakta. Tıpkı Fernando Alonso gibi Formula 1'de yarışmadığı dönemde de Sonny Hayes'in her türlü yarışta yarıştığını görüyoruz ki filmin başında da Daytona sahnesi var. Fernando Alonso da aynı şekilde Daytona'da yarışmış. Hatta bunun bir tık ötesine gidip Le Mans'da yarışmış ve bu ikisini de kazanmış. Aynı zamanda bir de Dakar Rally'sinde yarışmıştı ki filmin sonunda Brad Pitt'in karakteri Sonny Hayes Baja Rally'sine gidiyor. Ben bu sahneyi görür görmez gidip Dakar'da mı yarışacak yok artık demiştim. Hani Alonso'dan bu kadar fazla alıntı almayacaklarını düşünmüştüm ama buna benzer bir alıntı olduğunu görüyoruz. Yani Sonny Hayes karakteri Fernando Alonso'dan çokça ilham almış durumda ki zaten bunu da Brad Pitt açıklıyor. Apex GP'nin fabrikası da gerçek hayatta bir Formula 1 takımının kullandığı fabrika. McLaren takımının fabrikası Apex GP fabrikası olarak değiştirilmiş. Bu da gerçekten Formula 1 takımlarının kullandığı bir fabrika. Basın toplantısında Sonny Hayes'in karakterinin yalnızca evet hayır diye cevap vermesi bence bir Lewis Hamilton etkisi, yaşlı kurt imajı vermek için. Çünkü Formula 1'de buna benzer röportajları veren bir isim vardı. O da Kimi Raikkonen. Hatta Lewis Hamilton sıkça Kimi Raikkonen'in bu tarz yorumlarına takılır ve gülerdi. Bence böyle bir etkisi var Lewis Hamilton'ın Sonny Hayes'in sürekli yes, no diye cevap vermesinde. Gerçekten de gridde böyle bir adam geldi ve geçti. İlk yarış Silverstone'da Sonny Hayes'in grid'e geç gelerek sıcak lastiklerle sıra kazanması olayı. Bir kere Formula 1'de bu kadar geç kalkmaya izin verilmiyor. 10 araç boyu geçildikten sonra pilot hareketlense bile pit yolundan başlaması gerekiyor ki bunun son örneğini Carlos Sainz Avusturya Grand Prix'de bizlere gösterdi. Pitten başlamak zorunda kaldı. Gerçi fren sorunu yüzünden başlayamadı ama kural bu. Peki sıcak lastiklerle gerçekten bu kadar fazla sıra kazanılabilir mi? Evet, kazanılabilir. 2020 Portekiz Grand Prix'de yine Kimi Raikkonen ıslak, soğuk, yol tutuşu düşük pistte soft lastikler, yumuşak lastiklerle beraber çok iyi bir ısı tutturmuş ve 17. sıradan 6. sıraya kadar yükselmeyi başarmıştı. Çok nadir olur ve Silverstone gibi pistte bu arada bu olmaz. Çünkü Silverstone yol tutuşu gayet yüksek bir pist ve böyle sıcak bir havada filmde gösterilen bu yaşanmaz. Ama bunun bir örneği Formula 1'de vardı. Sonny Hayes'in karakterinin kaza geçirip Formula 1 kariyerini sonlandırdığı bölüme gelelim. Bu kaza gerçekten yaşanıyor. Filmde 93 sezonunda Senna ile çekişirken olarak gösteriliyor. Ancak gerçek hayatta 1990'da Martin Donnelly'nin başına geliyor. Aynı araç Lotus'la başına geliyor ve kendisi çok ciddi bir sakatlık geçiriyor.
Bu da gerçekten Formula 1'de yaşanmış bir kaza. Sonny Hayes'in Macaristan Grand Prix'de takım arkadaşı puan alması için arkadakileri tutması olayını ben 2021 Alonso'nun Lewis Hamilton tutması olayına benzetiyorum. Çünkü Fernando Alonso Lewis Hamilton'ı çok uzun bir süre tutarak takım arkadaşı Esteban Ocon'un yarışı kazanmasını sağlamıştı. Bence Lewis Hamilton'ın bu konuda bir etkisi var. Sonny Hayes arkadaki Stroll'ü tutarak takım arkadaşına puanı kazandırıyor. Bu da Formula 1'de yapılan bir taktik. Özellikle Macaristan gibi pistlerde, dar ve geçiş imkanı olmayan pistlerde bu tarz taktikler deneniyor. Yine Sonny Hayes'in takım arkadaşı Joshua Pearce'ın yaşadığı Monza'daki kaza. Bu kaza gerçekten yaşanıyor. Ancak bu sefer Formula 1'de değil, Formula 2'de yaşanıyor. F2'nin 2019 sezonunda aynı pistte, aynı virajda buna benzer bir kaza yaşanıyor. Tabi o kazada çitleri geçip alev almıyor araç. Çitlere yapışıyor ancak benzer bir kaza yaşanıyor. Sarı tümseye çarparak araç havalanıyor. Gerçekten yaşanmış bir kaza. Ancak tabii ki de filmdeki bölüme baktığımız zaman bu kadar fazla spreyde, bu kadar fazla yağmurda bırakın geçiş hamlesi yapmayı, bu kadar fazla taşımak bile mümkün değil. Ama böyle taklalı bir kaza Formula 2'de gerçek hayatta yaşanıyor. O yüzden buradan esinlenildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Aracın alev alması ve Joshua Pearce'in alevler içerisinden çıkması. Öncelikle Sonny Hayes'in yardım etmesi 92 Belçika'da Senna'nın Eric Comb'a yardım etmesine benzetebiliriz. Buradan bir esinlenme var. Çünkü zaten Lewis Hamilton çocukluk kahramanı Ayrton Senna. Bence burada Sonny Hayes karakterini güçlendirmek için Ayrton Senna'dan bir alıntı almış durumda Lewis Hamilton. Öte yandan aracın alev alması sahnesi 2020 Bahreyn Grand Prix'si Romain Grosjean'ın yaşadığı bir durum. Romain Grosjean da 30-40 saniye yanan aracın içerisinde kalmış ve daha sonrası çıkmayı başarmıştı. Tıpkı Joshua Pearce gibi elleri yanmıştı onun da ki zaten hastanede böyle bir sahne var. Gördüğünüz üzere ben Lewis Hamilton'ın bu tarz olaylardan etkilendiğini düşünüyorum. Evet, araca bir tavan kenarı takıp aracın bir anda hızlanması olayı. Bu çok gerçekçi bir şey değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Kirli havayı bu şekilde mağlup edemezsiniz. Bunu mağlup edebilseler zaten şu anda Formula 1 dünyanın en zevkli sporlarından bir tanesi olurdu. Ama güncellemeyle beraber bu kadar yükselilir mi derseniz bunu yapmış bir takım var. 2023 sezonunda McLaren bunu yapmıştı. Tabii McLaren'den esinlendiklerini söyleyemeyiz. Çünkü filmin çekimlerine 2023 Britanya Grand Prix'de başlanıyor. Zaten McLaren bir yarış öncesinde bu güncellemeyi getiriyor. Ama gerçek hayatta bu gerçekten olabilecek bir şey. Çünkü 2009 sezonunda Lewis Hamilton bunu kendisi yaşamıştı. 2009 sezonunda McLaren sürerken Lewis Hamilton sezona çok kötü başlamış. Hatta puan almakta zorlanmıştı ki Apex Grand Prix'in puanı yok. Ve daha sonrasında gelen güncellemelerle beraber Lewis Hamilton Macaristan Grand Prix'yi kazanmayı başarmıştı. Yani Lewis Hamilton yaşadığı bir durum. Güncellemeyle bir anda puan alamayan aracın yarış galibiyetini oynaması durumu. O yüzden Lewis Hamilton 2009 McLaren'inden ve gördüğümüz üzere 2023 McLaren'inden de bu dönemde gördüğümüz gibi bu durum yaşanılabilecek bir durum. Evet, filmdeki bazı yarış sahnelerine geldiğimizde 2023 Japonya'da Ricciardo'yu geçişi Sonny Hayes'in, Liam Lawson'ın geçişi aslına bakarsanız. Burada Liam Lawson aracının üzerine Sonny Hayes'in aracı bindirilmiş durumda. Onu söyleyelim.
Öte yandan George Russell'la mücadelesi de Lewis Hamilton'ın gerçek hayatta yaşadığı mücadele. Burada Lewis Hamilton'ın kendi aracının üzerine Sunny Ace'in aracı bindirilmiş durumda. Meksika Grand Prix'de Charles Leclerc'e Sunny Ace'in yaptığı atak, Lewis Hamilton'ın gerçek hayatta Charles Leclerc'e yaptığı atak yine aynı şekilde Lewis Hamilton'ın aracının üzerine Sunny Ace'in aracı bindirilmiş durumda. Abu Dhabi Grand Prix'e geldiğimiz zaman son turlarda bariyere arkadan giren bir aracın sıkıntı yaşatması durumu 2021 Abu Dhabi'de yaşanmıştı. Nicolas Latifi yarışın bitimine 4-5 tur kala Mick Schumacher'le yaşadığı mücadele sonrasında spin atmış ve bariyerlere girmişti. Bunun sonrasında güvenlik aracı girmiş ve halen de herkesin tartıştığı bir şekilde yarış tekrar başlamıştı. Burada ise filmde ise kırmızı bayrak çıkartılıyor ve herkes taze lastiklerle başlıyor ki bence Lewis Hamilton içindeki bir ukde bu. Yani 2021 Abu Dhabi'nin muhtemelen böyle bitmesini istiyordu Lewis Hamilton diye düşünüyorum ben. O yüzden böyle bir etkisi olduğunu düşünüyorum 2021 Abu Dhabi Grand Prix'sinin. Gerçek hayatta Lewis Hamilton kaza yapmamış tabii, Joshua Pierce'de yaptığı gibi. Orada Max Verstappen son turda kendisini geçmiş ve şampiyonluğu kazanmıştı. Lewis Hamilton ise kaybetmişti. Bu tarz bir final yapması bence içinde kalan bir ukdeden kaynaklı diye düşünüyorum. Evet efendim, F1 filmindeki Formula 1'den gerçek alıntılar veyahut da esinlenmeleri sizlere derlemek istedim sahneler üzerinden. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız videoya like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.